Göreve çıkıyoruz. Bir durum olursa Kartal iki kodundan ararsınız.
Baş üstüne efendim.
Murtaza'nın köşkünün adresini aldım. Oraya gidiyoruz. Nereye gidiyorsunuz böyle Murtaza Bey? Köşkten dışarı çıkmadan önce mutlaka bize haber vermelisiniz. Tehlikenin ne kadar büyük olduğunun farkında değil misiniz?
Ben kimseye hesap vermek mecburiyetinde değilim. İcap ederse polise başvuracağım zamanı ben bilirim.
İcap edip etmeyeceği yok. Talimatlarımın dışına çıkarsan seni merkeze ben götürürüm.
Tepeden ateş edildi. Katil tepede olmalı.
Çabuk tepenin arkasına! Arkadan çevirin! Katilin kaçmasına izin vermeyin!
Kurşun sıyırmış. İçeri götürelim de tedavi edilsin hadi.
Etrafta kimseye rastlamadık efendim, geri dönüyoruz.
İstemezdim böyle olsun. Tedbirsiz davrandınız. Bakın Murtaza Bey, seni öldürmek isteyen katil önce bize karşı, kanuna karşı sorumlu. Evet. Senin ve kızının hayatını korumakla görevliyiz biz. Şimdi sizden bir ricam var. Lütfen haberim olmadan siz ve kızınız köşkten dışarı çıkmayın. Yoksa mesuliyet kabul etmem.
Ben kimseye Murtaza korktu, evinden dışarı çıkmıyor dedirtmem.
Sizi anlıyorum ama ikinci kez böyle şanslı olamazsınız. Kendi hayatınız ve güzel kızınızın hayatı ve istikbali sizin elinizde. Tekrar geçmiş olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Babacığım.
Allah'a şükür. Allah seni bana bağışladı.
Acı patlıcanı kırağa çalmaz kızım.
Nasıl biri?
Beni istese öldürebilirdi.
Eğer isteseydi beni de öldürebilirdi. Çünkü silahla Murtaza arasındaydım.
Bence öldürmek için öldüren biri değil.
Görevlileri köşkün etrafına yerleştir, nöbet tutsunlar. Adet yerini bulsun. Devamlı merkezle irtibatta olsunlar.
Acaba yeniden gelmez mi?
Peki sen olsan gelir miydin? Söyle bakalım.
Size hak vermemek elde değil.
İltifatına teşekkür ederim ama niye iltifat ediyorsun?
Katil bile olsa yargılamıyor, anlamaya çalışıyorsunuz.
Ben insanları severim evlat, katil bile olsa. Senin de benim gibi düşündüğüne eminim. Şimdi bir sigarayı hak ettin. Başla! Heh.
Buyurun.
Söyle bakalım, buranın sahibi sen misin?
Evet komiserim, bir emriniz mi var? Ne istemiştiniz?
Beni tanıdığına göre istediğim şu, Kemal diye biri var, spor yaparmış. Onu arıyorum da, tanıyor musun sen?
Kemal'i tanımıyorum. Hayatımda hiç böyle birini görmedim. Maalesef bu Kemal konusunda size yardımcı olamayacağım. Kimse tanımıyorum. Özür dilerim komiserim.
Hı hı. Bir haber var mı?
Yaşadığı evi bulmak üzereler. Belki ipuçları doğrudur.
Daha çok sormalıyız. Belki ile olmaz. Herkes her yere. Sigara ister misin?
Hayır istemem.
İyi, o halde gidelim.
Keyfim kaçtı.
Hadi.
Arayan olmadı. Peki, geliyorum baba. Eve dönüyoruz.
Araba boş. Patronun kızını kaçırmış. Patrona haber verelim. Alo.
Kızınız kaçırıldı efendim.
Ha.
Kızın kaçırıldı Murtaza.
Şimdi telefonla haber verdiler.
Geç kalmışız efendim.
Kızımı koruyamadınız. Katilin kızımı kaçıracağını düşünmeliydiniz.
Biz düşünmüştük efendim. Ama kızınızın sizden habersiz nasıl dışarı çıktığını anlayamadık.
Beni suçlayamazsınız.
İkaz etmiştim, mesuliyet kabul etmem demiştim.
Katili meydana çıkarmak için kızınızı yem gibi kullanmak akıllıca bir işti. Ama tehlikeliydi. Kızınız ölebilir.
Çok kabasın, bir baba böyle bir şey nasıl düşünür? Hadi gidelim, aklım almıyor.